4,5G ile Konya'ya. Kime? Bakın bakın. Artık nasıl uslu bir ev kadını. Çocuklarının annesi. Ayşe.
Günaydın Boncuk Gözlü ablam, hayırlı yayınlar.
Ayşe, bana olan övgülerin sosyal medyada Allah uçmuş gidiyor. Beni övmen. Beni övdüğün kadar Ali'yi övseydin gitmezdi yanından.
Çok. Onu da çok övmüştüm abla oradayken. Abla ben bir şey diyeceğim.
Heh.
Oradaki herkese bir şey soracağım abla. Abilerim, ablalarım, hepinize sesleniyorum. Ali niye çocukları aramıyor? Size soruyorum. Sizce?
Aramadı mı?
Aramadı.
Zeynep Hanım?
O da aramadı. Abla ben çocuğu Ali parayı sever diyorum demiştim ya abla.
Ha.
Hiçbiriniz inanmamıştınız bana. Ama ben doğruyu söylüyorum. Ben çocuklarımın başındayım çok şükür. Ali çocuklarım diye stüdyoya geldi. Gösteriş, reklam yaptı. Piyasa yaptı. Zengin kadını bulunca kuş olup uçtu gitti. Kadının parasını yiyor. Zeynep Hanım da aynı şekilde anaoğul para gözler, parayı çok severler. Parasını yiyorlar zengin kadının.
Bu yüzden de çocuklarını aramıyor mu diyorsun?
O kadın da Ali'yi bırakacak bence.
Kim?
Yok abla aramıyor.
Hani Ali defterini kapamıştık, bu gene şimdi bağlandı, ne dedi?
Ali aramıyor. Zeynep Hanım da aramıyor.
Efendim Ayşe diyor ki çocukları aramıyor, oraya gel piyasa, bir de onu da öğrenmiş bak, piyasa yaptı diyor.
Şimdi Ayşe'ye katılmamak mümkün değil. Niye aramadı? Neredeyse bir ay oldu. Ayşe'yi suçluyordu. Çocukları aramıyor diye. Sanki biraz Ayşe'ye katılıyorum yani. Evlendi gitti. Evlendi mi onu da bilmiyorum. Hadi evlendi gitti. Çocukları aramadı. Her erkek gibi evlendikten sonra çocuklarından vazgeçti diye düşünülebilir.
Semra ne düşünüyorsun? Ayşe size soruyor.
Evet Ayşe'cim, bir zamanlar da siz aramıyordunuz çocuğunuzu. Şimdi Ali Bey de tersini yapıyor. Demek ne kadar kötü bir şeymiş.
Evet Şükran.
Ali bence çok sessiz kalıyor şu anda. Var elbet bir düşüncesi diye düşünüyorum. Kesinlikle çocuklarını biliyorsunuz buraya geldi. Günlerce çocuklarımı alacağım diye bekledi.
Ha, sonra bu ne? Bu ne?
Alacak, bekliyor çünkü Ayşe bakamayacak. Çocuklar ona gideceğinden emin Ali.
Dur Ayşe'ye soralım bunu. Ayşe.
Efendim abla.
Duydun mu Şükran ablanın söylediklerini?
Duydum abla. Abla bence Ali gösteriş için, reklam için, piyasa yapmak için oraya geldi. Zengin kadını bulunca da gitti parayı sevdiği için. Çocukları unuttu. Para Ali.
Efendim Tülay.
Bence Ayşe seninle muhatap olmamak için biraz bekliyor. Sonra mutlaka çocuklarını alacaktır diye düşünüyorum. Sadece şu an Ayşe ile muhatap olmamak için.
Ama ben dün Ayşe'den söz aldım. Ali ararsa direkt çocukları ver diye. Tamam abla dedi.
Ama Ayşe'nin bir dediği bir dediğini tutmuyor ki. Yani
Ama bunu denemeden bilemeyiz ki. <clears throat> Denemedi ki Ali bunu.
Abla.
Yani
Keşke dün bunu deneseydi.
Seda abla bir şey diyebilir miyim?
Bugün de beni arayıp, dur be Ayşe. Bugün de beni arayıp deseydi ki Ali abla aradım bak gene çocukları vermek yerine bana bunu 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 yaptı deseydi.
acaba gizlice gidip okulda çocukları görüyor mu?
Yok ya. Gizli gelip görüyor mudur diyorlar. Ali Ankara'da.
Ha, o zaman evet.
Yok abla. Yok bilmiyor abla yeni evin adresini.
Çocuklar söylerler zaten. Bekle bakalım Ayşe. Zeynep Hanım telefonu.
Aynen.
Zeynep Hanımcığım.
Günaydın Seda Hanım, hayırlı yayınlar.
Sağ olasın. Nasılsın?
İyiyim Seda Hanım, sizi sormalı.
Allah razı olsun.
Nişanlandılar ama sular durulmadı.
Söz verdin, bu son kere kabul edecek dedim. Söz verdin, sen bitiriksin.
Tamam da ne yapayım, görmedin mi? Beni de kovdu. Ben de ailemle oldum ya.
Yalancısın sen ya.
Caner ve Anastasya önce Melek Hanım'ın sonra Caner'in abisinin kapısından kovuldu.
Sen niye geldin ya? Sen niye geldin? Dur. Geç, anne, anne kızı niye itiyorsun anne?
Yoksa Melek Hanım amacına ulaştı mı?
Ya da ben ya da annem nokta.
Tamam ben annemi seçerim o zaman.
Çocuklar.
Diyor. Bak ne diyor?
Ne Ali?
Susuyor, susuyor.
İşte seni
Birazdan Sabahın Sultanı Seda Sayan'da.
Ayşe karşımda, telefonda Zeynep Hanımcığım var. Zeynep Hanım.
Buyur Seda Hanım.
Hayatım Ayşe diyor ki Ali orayı kullandı, kendine güzel piyasasını yaptı. Şimdi çocuklarını aramıyor. Zeynep Hanım da torunlarım torunlarım diyordu. Bir kere bile aramadı.
Aramadım Seda Hanım çünkü onun küfürlerini dinlemeye şeyim yok.
Ama bir deneseydin, Ayşe söz verdi. Bundan sonra sen aradığında...
Şimdi
Efendim?
Ayşe asla şeyinden dönmez Seda Hanım. O kameralara oynuyor, kameraları çekin. Bak o çocuklara bakacak mı bakmayacak mı öğreneceksiniz.
Kameraları çekin oradan, o kameralara oynuyor.
Yalan söyleme Zeynep Hanım.
Ne dedin Ayşe?
Zeynep Hanım yalan söyleme, Ayça bakamaz. Ayça sıkıyorsa gelinliğini sana göstersin. Gelsin pis evini temizlesin.
Kurban ol benim evime, kurban ol. Sen benim evim, sen orada kaç kişi oturuyorum? Sana ne benim evimde? Sana ne? Sen pek bir temizsin.
Sen benim evime kurban ol.
Ben niye kurban olacağım sana?
Tabii temizim, sen benim evime kurban ol.
He he temizsin belli.
Hadi sıkıyorsa arka...
Kameralara oynuyorum işte. Kameralara oynama, oynama.
Hiç de bile, hiç de bile temizim ben.
Evin işini anan görüyor. Sen görmüyorsun. Sen görmüyorsun da kameralara oynuyorum, kameralara.
Hiç de bile ben yapıyorum. Yalan söyleme.
He he yapıyorum.
Yalan söyleme, iftira atma.
He.
Hadi, hadi.
Ben biliyorum.
Sıkıyorsa, sıkıyorsa evini göster.
Ha sen o evde ne yaptığını ben biliyorum. Senin iş görmediğini de biliyorum.
Sıkıyorsa evini göster.
Kurban ol benim evim seni ilgilendirmez. Kimse ilgilendirmez benim
Pislik.
Ayşe.
evim.
Ayşe. Selamu kavlemin Rabbim be. Ayşe. Ayşe duyuyor.
Abla, Seda abla yalan söylüyor. Onun evini bile ben temizliyordum.
Duyuyor musun? Bırak şimdi, bırak ya şu mevzulara girme sen.
Duyuyorum abla ben seni.
He. Zeynep Hanım dedi ki ben telefon açmıyorum. Torunlarımın sesini duymak istiyorum ama aramıyorum. Ben onun küfürleriyle, beddualarıyla uğraşmak istemiyorum dedi.
Yok abla yalan, ben küfür etmiyorum.
Şimdi ediyorsun, duramadın.
İftira atıyor.
Ama bak şimdi de ettin kadına.
Abla o iftira attığı için ben evimi kendim temizliyorum abla. Annem temizlemiyor. Yalan söylüyor. Zeynep Hanım'ın evini bile ben temizliyordum kendim. Diğer gelinlere yardım bile etmiyordu.
Ya şu anda temizlikten bahsetmiyoruz. Şu anda neyden bahsediyoruz? Çocuklar. Sen demedin mi Zeynep Hanım çocukları aramıyor?
Aynen abla. Aynen abla aramıyor.
Sen şimdi söz verir misin Zeynep Hanım aradığında kadını hakaret etmeden, küfür etmeden çocuklarla konuşturacağına?
Etmem abla, söz veriyorum.
Demin niye ettin?
Abla o zaman şimdi demin ettim, tahrik ettiği için çok yüklendi, o yüzden ettim.
Yok, tahrik etmedi kadıncağız. Dedi ki o kameraları oradan çek. Bu dedi sana dedi oynuyor dedi. Sen nasıl Ali'yi suçluyorsan, orayı piyasa gibi kullandı diyorsan, Zeynep Hanım da seni suçluyor.
Yok abla.
Diyor ki bu diyor sen kameraları oradan çektiğin an çocuklarla falan bunun ilgisi yok diyor. Kendini savunabilirsin. Ne beddua ediyorsun?
Yok abla, ben daha güzel şekilde bakıyorum. Ben daha güzel ilgileniyorum abla.
Sen şimdi bana söz veriyor musun?
Zeynep Hanım'a bir şey sorabilir miyim abla?
Ha sor.
Zeynep Hanım, parayı nereye saklıyorsun Ayça Hanım'dan gelen paraları? Nereye gömdü?
Ben sen değilim para peşinden düşecek.
Para avcısı Zeynep.
Ben kimsenin parasını yemedim, kimseden de para istemiyorum. Sen çocuk para değil, ben değil, ben değil. Para değil, benim parayla alakam yok. Parası sensin sen. Senin annen baban para topluyorsun sen. Ha ben para bir şeysi değilim ben.
Hiç de bile yalan söyleme. Senin çulsuz oğlunu kim kabul eder?
Ha. Kurban ol, kurban ol.
Senin kabul eder.
İyiydi sen almayınca.
Para avcısı.
Sen para avcısı sensin. 1,5 sene niye kanalda bekledin ya? Niye kanalda bekledin, çocuklara bakmadın? Niye bakmadın çocuklara? Çocuklara 1,5 senedir niye bakmadın?
Çocuklarıma ben daha iyi bakıyorum. Benim tırnağım olamaz Ayça.
Niye? Niye?
Oğlun da Kocaeli'ye falan gitti, hiç arayıp sordu mu çocuklarını? Manisa'da başka kız getirdi buraya, Konya'ya yanına. Hiç yanında.
Seni benim oğlum çalışıp yiyor.
Evi
Sen. Heh.
hiç çocuklarımı. Senin oğlun çalışmıyor, çulsuz Ayça'nın kölesi olmuş.
Ben kendim çalışıp yiyorum. Ben kimsenin parasını yemiyorum. Ben sen değilim. Ben sen değilim onun bunun parasını yiyecek.
Hiç de bile çalışmıyorsun, evde boş boş oturuyorsun be.
Sen.
Konya'da yanında kalan kadın biliyor be her şeyi be, o anlattı be, ses kayıtları var elimde.
Ne kadar seviyeli konuşuyorlar. Gelin kaynana ne güzel konuşuyorlar. Ne güzel bir sevgi pötürcükleri, pıtırcıkları, saygı pıtırcıkları. Ayşe,
Efendim abla.
sen bana söz veriyor musun Zeynep Hanım ya da Ali aradığında hiç onlarla konuşmadan direkt çocuklarla görüştüreceğine söz veriyor musun?
Abla. Söz veriyorum abla.
Peki. Ali duyduysa, Zeynep Hanım sen duydun değil mi?
Duydum Seda Hanım.
Alo dediğin an çocuklara verecek, tamam mı?
Hı.
Eğer vermezse bak ben onu ne yapacağım o Ayşe'yi.
Bakalım.
Ali de arasın.
Yok abla, ben vereceğim. Hatta ses kaydı bile alırım abla. Abla ses kaydı bile alırım. Beni yalancı çıkartırlarsa diğer çocuk, hani çocuklara vermedi kendi konuştu derlerse o ses kaydını ben gönderirim.
Ben sen değilim yalan konuşacak ya.
Seni niye yalancı çıkarsınlar canım? Sen normal bir hareket yaptığın zaman ne Ali ne de Zeynep Hanım seni yalancı çıkaracak bir şey yapmazlar. Sen de rahat durmuyorsun Ayşe.
Yok abla, Zeynep Hanım, Zeynep yapar.
Allah'tan sen değilsin. Allah'tan ki yani dengeliyorsunuz yani, sen değilsin.
Aynen abla, ben değilim.
Neyse peki Ali arasın, Zeynep Hanım da arasın. Bakalım Ayşe nasıl davranacak? Bana söz verdi. Direkt çocukları verecek mi?